Ukrayna Savaşı on dokuz gündür devam ediyor. An itibariyle yirminci günün içindeyiz. Peki Rusya sahada nasıl bir strateji izliyor? Dün Lviv kentinde askeri üssün vurulması yeni kırılma noktası oldu. Rusya savaşı artık NATO'nun sınırına taşıdı. Çünkü NATO'yu ilgilendiren topraklara çok yakın bir bölgeye atıldı o füzeler, Polonya sınırına. Güney cephesinde de deniz ablukasını tamamlayan Rusya, Kiev'in kuzeybatısına saldırılarını artırdı.
Rusya, Ukrayna'daki savaşı NATO sınırına taşıdı. Pazar günü Lviv kentindeki Yavoriv askeri üssünü vurdu. otuzdan fazla seyir füzesi atıldı. Hedef alınan üs, Ukrayna ile NATO ülkeleri arasında önemli bir savunma koordinasyon merkeziydi. Çok değil haftalar öncesinde NATO ülkelerinden gelen askeri uzmanlar Ukraynalı askerlere bu üste eğitim veriyordu. Rusya'nın bu noktaya saldırmasıyla savaş artık daha da tehlikeli bir şekilde Polonya sınırına, yani NATO'nun kapısına yaklaştı. Krizin Avrupa Savaşı'na evrilebileceği korkusu arttı. Ukrayna saldırıda otuz beş kişinin öldüğünü açıkladı. Rusya Savunma Bakanlığı ise yüz seksen yabancı paralı askerin öldürüldüğünü ve batılı ülkelerden temin edilen çok sayıda silahın imha edildiğini duyurdu.
Ебать.
Ve Güney Cephesi. Rusya Deniz Kuvvetleri'nin üstünlüğü sayesinde sadece bu bölgede ilerleme kaydetti. Herson ve Berdyansk'ta kontrolü ele geçirdikten sonra liman kentleri Mariupol ve Odessa'yı da almak istiyor. Bu amaçla deniz kuşatmasını tamamladı. Ukrayna'yı Azak Denizi'nden sonra Karadeniz kıyısından da abluka altına aldı. Ukrayna artık deniz ticareti yapamıyor. Odessa harekatı hala başlamadı. Rus ordusu önce kuzeydeki Mykolaiv kentini ele geçirip bu noktadan Odessa'ya kara saldırısı yapmak istiyor. Denizden ve havadan da saldırı hazırlığı sürüyor. Ukrayna hükümetine göre Rus güçleri kente paraşütçü birlikleri indirecek. Ancak olumsuz hava şartları nedeniyle plan ertelendi. Ve Donbas. Burada saha kontrolü büyük oranda Rusya destekli ayrılıkçıların elinde. Ancak Ukrayna ordusu direnişi sürdürüyor. Rusya Savunma Bakanlığı'na göre beş kasaba daha ayrılıkçıların kontrolüne geçti. Savaşın düğüm noktası başkent Kiev. Rus askerleri henüz kentin merkezine ulaşamadı. Çatışmalar Kiev'in kuzeybatısında yoğunlaştı. Rus ordusu şu anda Kiev'den sadece yirmi beş kilometre uzaklıkta. Rusya, Ukrayna'nın hava savunmasını büyük ölçüde etkisiz hale getirdi. Batılı ülkelerden Ukrayna ordusuna destek için gelen on altı bin yabancı askere karşı Orta Doğu Lejyonu kurdu. Rusya sadece gönüllü savaşçıları Ukrayna'ya göndereceğini söylese de istihbarat raporları bunu yalanlıyor. Suriye ve Libya'dan paralı askerler Ukrayna'ya götürülüyor.